Hanımlar beyler, Mutlu İnsanlar Şehri Kırklareli'den Mutlu Emin'in kanalına hoş geldiniz. Değerli dostlar, dünkü videonun altına yazmış olduğunuz o güzel yorumlar var ya, hepinizden Allah razı olsun. Tek tek hepinize çok teşekkür ediyorum. Siz böyle desteğinizi esirgemediğiniz sürece ben ne kanal kapatırım ne de video çekmekten vazgeçerim. İnşallah daha iyileriyle karşınıza gelmeye devam edeceğim. Bugün yine hava dünkü gibi soğuk ve yağışlı. Ara ara kar yağıyor, yağmur yağıyor, karla karışık yağmur yağıyor. Hatta şu kameram belki göstermeyebilir. Balkan dediğimiz karşı tepeler bembeyaz kar içerisinde ve biraz da rüzgar esiyor. Bayağı soğuk. Belki ben <laughs> ilk görüşte kim bu dedim. Kafayı sarmış rüzgar olduğu için Rıdvan abiyle böyle merada karşılaştık. O da ineklerini çıkarmış. İşte baharın nimetlerinden o da faydalanmaya çalışıyor. İnşallah hayırlı, bereketli, güzel bir gün olur temennisiyle Bismillah dedik, meraya çıktık. Değerli dostlar, şimdi meradan faydalanmak deyince hemen dostumuzun yazmış olduğu yorum, ismi neydi? Kusura bakma dostum, şimdi hatırlayamadım. 10 koyundan para kazanılmaz diye yazmıştı. Evet değerli dostlar, şimdi aramıza yeni katılan dostumuz olabilir. Yeni katılanlar için bahsedeyim. Şimdi değerli dostlar, ben bu çiftlikte ücretli çalışalım, maaş alıyorum burada. Dolayısıyla ilk etapta bu koyunlardan maddi bir gelir beklentim yok. Nedir benim düşüncem efendim? Bu 10, 11 hakkını yemeyelim. Kara koyunu da sayalım. Nerede o aksi kız? İşte burada. 11 koyunu alma sebebim değerli dostlar, bu işin bir şekilde ucundan da olsa içinde olmak. Bu birincisi. İkincisi ise tabii ki 11 koyunla bir şeyler yapıp cebimize para koyma ihtimali yok denecek kadar az. Ancak kendini çevirir. Ama ne olur? İşte ben burada bunlara maaşımdan, dişimden, tırnağımdan arttırırım. Yem yediririm, kuzu alırım. Para biriktirmiş olurum. Benim bu 10 koyun, 11 koyundan niyetim, maksadım bu şekilde. Tabii ki bunlar da ben biraz sabır sebat edebilirsem bunlar da artık kendi işlerinde çoğalırlarsa o zaman Allah'ın izniyle ileriye dönük bir şeyler olur. Ve bununla birlikte değerli dostlar, Özellikle dostuma tekrar teşekkür ederim bu konuyu bana değindirdiği için, hatırlattığı için. Çünkü hani ben bu işe başlayın başlayın, az sayıyla başlayın derken yani böyle 10 koyunla, 15 koyunla, 20 koyunla olacak bir iş değil. Onun da söylemiş olduğu gibi bir ek geliriniz yoksa 15-20 koyun, 25 koyun, 30 koyun yani bir aile geçinmez. En az 50 koyunla başlamak gerekiyor. Ama ailenizde çocuğunuz, eşiniz size en azından kışlada kuzuların bakımıyla alakalı size destek olabilecek bir durum varsa o zaman 70-80'e başlangıç sayısı olarak bile rahatça bakabilir diye düşünüyorum. Bu benim nacizane fikrim. Zaten biliyorsunuz hep söylüyoruz. Herkes biliyor ve söylüyor. Koyun bereketli hayvan. O 70-80 hızla çoğalacaktır Allah'ın izniyle. Ama yani Emin Günsan <laughs> 11 koyunla başlamış deyip 11 koyunlu köye gidip 11 koyun almayın sakın. Yani bunu şey yapalım, vebaline girmeyelim. Bu iş böyle 10, 11 koyunla 20 koyunla olacak iş değil. Eğer tabii bir emekli maaşı gibi bir kira mülkünüz vardır. Kiraya verirsinizdir. Ayda bir sabit bir geliriniz varsa yani o zaman 15-20 koyunla da başlanabilir. İlk etapta böyle koyundan para kazanmak gibi bir şeyiniz, ihtiyacınız yoksa o zaman tabii 15-20 koyunla başlayın. Siz koyunlara alışırsınız, koyun size alışırsınız. Koyunla alışırken bir taraftan da son zamanlarda hep bahsettiğim köy hayatına adaptasyon sürecini tamamlamış olursunuz. Hayrullah kardeşimin sürüsü de meraya doğru gidiyor. Dostlar bakın buradan ağaçlar daha az olduğu için karşı tepeler daha iyi belli oluyor. Balkanlar bembeyaz denilecek kadar tepeleri karla dolmuş. Evet değerli dostlar, koyun sayısını belirledikten sonra gelelim bir sonraki mevzuya. Dostlarımız merak ederler. Değerli dostlar, ben evliyim. Ellerinizden öper bir kız babasıyım. Burada şu anda yalnız olmamın iki sebebi var. Birincisi henüz daha burada sistemi tam oturtabilmiş değilim. Ama ikinci asıl sebep ise henüz ailemi bu konuda ikna edebilmiş değilim. Bu konuda hala daha çaba sarf ediyorum. Ne zaman ikna ederim, nasıl olur <laughs> İnanın hiç bilmiyorum. Bunun için çaba gösterdiğimden çok dua ediyorum. İnşallah hayırlısıyla onları da bu tarafa alırız. Bu arada bu işi tek başına yapmayı düşünen dostlar, her lafı geldiğinde bahsediyorum. Evet, bu iş keyifli, zevkli, meşakkatli. Bu meşakkat yalnız olduğunuzda, hele aileniz yanınızda olmadığında çok daha zorlaşıyor. O yüzden mümkünatı varsa ailenizi yanınıza alın. Bu işi koyunculuğu yapmasanız dahi, başka bir şey de yapmış olsanız, köye gidiyorsanız ailenizi de ikna edip anlaşıp bir şekilde yanınızda götürün. Yoksa patinaj çekersiniz. Şimdi efendim, doğruyu söylemek gerekirse tabii ben henüz eşimi ikna edememekle birlikte ben buraya gelirken biraz kısmen de olmuş olsa gemileri yaktım. Yani gemileri yakmamış olsam da en azından yelkenleri yaktım. Değerli dostlar, çünkü bir daha İstanbul'a hiç dönmek istemiyorum. Çünkü beni çok kötü yapıyor. Artık dayanılacak güç bulamıyorum. Ayda bir İstanbul'a gidiyordum. Birkaç gün kalıyordum orada. O birkaç günü bile çok zor geçiriyordum yani. Gözüm yolda geçiriyordum. Hani ailem orada olmamış olsaydı hiç gitmezdim. Ailemi o kadar özlemiş olmama rağmen İstanbul'a gideceğim için böyle ayağım gitmiyordu yani. Böyle geri geri gidiyordu ayağım. O yüzden burada işime dört elle sarılıp burada işleri yoluna koymaya çalışıyorum. Hatta değerli dostlar, inanın bana, dün gece böyle uzanmışım, uyumaya çalışıyorum. O esnada acaba dedim İstanbul'a dönsem ne olur gibilerinden böyle bir aklıma geliverdi. Tabii o hissiyatla birlikte size bahsetmiş olduğum o panik atak rahatsızlığım var ya, o beni geldi bir yokladı. Böyle yattığım yerde nefesim daraldı, göğsüm sıkıştı. O böyle kalabalıkları, trafikleri, gürültüyü, patırtıyı sanki böyle beni şeyin içine attılar gibi yani. İstanbul'un o hengamesinin içine yattığım yerde o anı böyle yaşıyor oldum.
Eyvah dedim. Hakikaten böyle şey yaptım. Atak geçirmeye başladım. Sanki gitmişim gibi. Sonra şöyle bir nefes aldım. Kendime geldim. Ben İstanbul'da değilim, köydeyim falan diye böyle kendimi bir sakinleştirdim. Artık benim için bırakın İstanbul'da yaşamayı, hayali bile artık çok zor olmaya başladı. O yüzden elimden geldiğince, gücümün yettiğince bir daha İstanbul'a dönmemek için, dönmek zorunda kalmamak için elimden geleni burada yapmaya çalışıyorum. Tabii geçen de bahsettiğim gibi dostlar, bir daha dönmem diye kesin bir şey söyleyemiyorum. Hani ne demişler? Büyük lokma ye, büyük laf konuşma diye. Her şey nasip kısmet. Geçen de bahsetmiştim. Ve şimdi de söylemiş olduğum gibi bir ailem var. Onların iaşesini, geçimini karşılamak zorundayım. Burada beceremezsem Kırklareli'nde, kasabada belki bir iş bulurum. En azından şehirde olsa İstanbul'la kıyaslandığında bir köy gibi Kırklareli. Sakin, huzurlu, böyle gürültüsü kalabalığı olmayan mutlu insanlar şehri Kırklareli. İlk etapta orayı düşünüyorum. Orası olmazsa tabii ki mecburen İstanbul'a dönmek zorunda kalırım. İşte o yüzden de hep dualarınıza muhtacım. Dualarınızı istiyorum. O yüzden dua edin bu kardeşiniz burada işlerini güçlerini en iyi şekilde yoluna koysun da İstanbul'a bir daha dönmesin. Gerçi ediyorsunuz duaları, hepinizden Allah razı olsun ama ben tekrar tekrar o güzel dualarınızı sizden istemeye devam edeceğim. Evet değerli dostlar, şimdi sıra geldi mevzunun en can alıcı noktasına. Bu işten para kazanabilir miyiz? Değerli dostlar, her defasında bu mevzu olduğunda, dostlarımız sorduğunda söylediğim aynı şey. Ben bu işe başlarken para kazanabilir miyim diye hiç hesap kitap yapmadım. Çünkü zaten hiçbir şey bilmiyordum. Benim mantığım şuydu. Bu işten birileri ekmek yiyorsa Allah'ın izniyle bir ekmek de ben çıkartırım. Kendime güvendim. Koyuna güvendim. Allah'a dayandım. Dedim ki iyi, bu yüzden bu işten dedim ekmeğimi çıkartırım. Herkes nasıl çıkartıyorsa ben de çıkartırım. Mantık bu şekildeydi. Ha bir taraftan baktığımda yani küçük aile işletmeleri hayvancılık yaparak böyle çok büyüyen insanlar sanırım çok nadirdir, yoktur diyemem. Belki de vardır. Ama ben şahsen nasıl diyeyim, amacım yani bir çorba kaynatmak. Çok fazla bir beklentim yok. Zaten benim de hayvancılığa başlayın, koyunculuğa başlayın, bu işi yapın diye tavsiye ederken hani böyle maddiyat kısmını biraz geri planda bırakıyorum. Çünkü benim köy yaşantımdaki amaç, koyunculuğa başlamamdaki amaç sağlıklı, huzurlu bir hayat yaşamak amacıyla. Ha illaki bu koyun olacak diye de bir şey yok. Koyunculuk gerçekten yorucu ve meşakkatli bir iş. Eğer bulabiliyorsunuz köy hayatında tarımla alakalı birçok seçenekler var. Efendime ne bileyim solucan gübresinden tutun da işte son zamanlarda çok ismini duyduğumuz bu aronya bitkisine kadar işte kültür mantarlı, istiridye mantarı, efendime söyleyeyim bu civarda da yapılmaya başladı. İşte lavanta ekiliyor. Böyle bir sürü bir sürü şeyler var. Seçenekler var hayvancılıktan ziyade. Benim için koyunculuk, koyun yapma işi ulaşabileceğim ve yapabileceğim, öğrenebileceğim en kolay iş olduğu için ilk etapta koyunculuğa başladım ve sonradan gerçekten sevdim bu işi. Ama bir taraftan da dediğim gibi tek başına bu işte zorlandığım için başka bir şey olursa tabii ki değerlendiririm. Tabii ki de yaparım. Benim için önemli olan köyde olmak, köy hayatı yaşamak, şehir hayatından uzak, stresten uzak, huzurlu bir hayat yaşamak. Yani illaki bu işten de ekmek çıkar. Ha efendim şimdi 11 tane koyun da olmuş olsa kuzuları büyüttüğümde, sattığımda, şimdi ben yapmış olduğum bütün masrafları kalem kalem yazıyorum. Bu işin sonunda ne oluyor? 11 koyunla bile kar mı var, zarar mı var, bu iş yapılıp yapılmayacağını tüm samimiyetimle sizlerle paylaşacağım. Tabii bu hesap işinin de püf noktası gördüğüm kadarıyla beyaz tahta dostlar. İlk fırsatta o beyaz tahta ve o kara kalemi yanına kırmızı kalem de mutlaka ilave edeceğim. Böyle alt altına <laughs> yazacağım. Öyle bir video çekeceğim. Mutlaka hayalimdir. Öyle bir video çekeceğim. İşte kaç para kazanabiliriz? İşte şu kadar koyundan kaç para kazanabiliriz? Değerli dostlar, bu tarz videolarda böyle samimiyetle hazırlanmış, bu işi bilen abilerden, ustalardan videolar izleyebilirsiniz. Ben özellikle şeyi tavsiye ediyorum. Yasin Eymen Çelik, hepiniz bilirsiniz. Onun şeyi var mesela, böyle bir anlatıyor, bahsediyor ve bahsederken diyor ki bu bir şablon. Bunun siz diyor altına da düşebilirsiniz, üstüne de çıkabilirsiniz. İlla bu olacak diye bir şey yok. Yani samimiyetiyle bu işin genel hatlarıyla anlatıyor. Hatta nasıl zarar edersiniz diye de bir video ekledi. 4 böyle can kulağıyla dinlemenizi tavsiye ederim. Yani bu işte masa başı hesap yapılabileceksiniz. Benim karşılaştığım, gördüğüm, lafı böyle çok fazla dolandırmadan iyice anlaşılabilir şekilde anlatan değerli bir veteriner. Onun haricinde ben bu işten işte nasıl para kazanılır, nasıl köşe dönülür gibi şeylere çok girmiyorum dostlar. Benim amacım bir şekilde çorbayı kaynatmak ve dediğim gibi şehir hayatından kurtulmak. Aha mezarlık şurası. Üç günlük dünya diyoruz ya, hep bahsediyorum. İşte dün öldü, bugün can çekişiyor, yarın yine, yarın daha doğmadı. Yarına Allah kerim. Tabii böyle söyleyince böyle yanlış anlaşılmalara da sebep olabiliyor. Boş vermiş değilim. Bakın o kadar zorluk çekiyor olmama rağmen bahsediyorum. Yalnız başıma burada bir mücadele veriyorum. Kesinlikle böyle boş vermişlik yok. Tabii ki Allah'a yaslandım diyorum. Onun vermiş olduğu rızka iman ediyorum ama tabii ki de görüyorsunuz sopa elimde, bu soğuklarda çıkmışım, mücadele ediyorum. Ailemden uzakta mücadele ediyorum. Bu mücadeleyi vermek zorundayım ama işin sonunda tevekkül şart diye düşünüyorum. Lafın kısası değerli dostlar, yani bu işi ilk etapta para kazanma amacıyla yaparsanız bunu hatta böyle milyonluk yatırımlar yapan büyük işletmeciler de aynı şeyi söylüyorlar. Mutlaka araştırıyorsanız, dinliyorsanız sizler de denk gelmişsinizdir. Onların sahipleri dahi, o işletmeyi yürütenler dahi bu işi ilk etapta diyor para kazanmak için yapmayın. Bu iş biraz sevda işi, gönül işi. Benim içinse dediğim gibi şehirden kurtulup rahat olmasa da huzurlu ve stressiz bir hayat yaşamak için bir bahane yani koyunculuk benim için.
Ama tabii bu bahane de böyle sevdaya dönüşmüş. Artık koyunsuz yapamayacağımı düşündüğüm bir bahane. İnşallah ömrümüz olursa, Rabbim bereket verirse hayvanlarımızı da çoğaltırız. Ekmeğimizi de bu işten çıkartırız. Mutlu, huzurlu bir yaşantımız olur. Tabii şunu da diyebilirsiniz dostlar. Para kazanmadan bu iş olur mu? Tabii ki olmaz. Para kazanmamız gerekiyor. Ama çok kazanmakla da mutlu olunmuyor. Ben hep şöyle düşünüyorum. Yani şehirde o kadar stresli bir hayat yaşayıp çok kazanıp ağzımın tadı olmadan önümde kebap olsa ne tadı olur? Ama stressiz, huzurlu, sakin bir hayat sürüp bir çorbayla öğünümü geçirebiliyorsam, ağzımın tadı yerindeyse, huzurluysam bence en güzel yemek, en güzel zenginlik bu. Kendimde gördüğüm, hissettiğim şey de şunu da kısaca söyleyebilirim. Yani bir insanın gönlü doyuyorsa, ruhu doyuyorsa karnı da çok rahat bir şekilde doyuyor. Değerli dostlar, izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Tekrar belki yarın, belki yarından da yakın, en yakın zamanda diyeyim, tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Beğeni ve yorumları unutmayın.